Merhaba değerli dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz yine bir fırsat videosu olacak. Elimden geldiğince bütün fırsatları önünüze sermeye devam edeceğim. Bunu zaten Telegram adresimde de paylaşmıştım. Bugün sabahleyin Broker N K Borsa Analizi kanalımızda yeni video gelecek. Bu bir beklentidir. Beklenti analizimi paylaşacağım diye bir paylaşım yapmıştım. Evet, bunun neticesinde hem endeksi değerlendireceğiz hem de bir fırsat hissesi var. Bunu değerlendireceğiz sizlerle beraber ama bundan önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz ve yorumlarda fikir ve taleplerinizi bulunmayı unutmuyorsunuz. Aynı zamanda Instagram ve Twitter adresimiz Broker N K. Bu kanalları takip etmeye devam edin. YouTube'un ve bütün aslında sosyal mecraların en canlı borsa kanalıyız. Bunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Evet, öncelikle endeksimize gelirsek, hatta Twitter'da da bugün bir paylaşım yaptım. Evet, endeksimiz yani BIST yüz düşeni kırmıştır. Yeni rallimiz hayırlı olsun, sekiz bin loading dedim. Şimdi burada bahsettiğim olay nedir? Tabii ki bunu birazcık teknik durumda aktarmak istiyorum sizlere. Arkadaşlar birincisi borsa kanlanmaya başladı, canlanmaya başladı. İşte sizlere bahsettiğim döneme doğru giriş başladı. Bugün itibariyle dün yetmiş milyar olan hacmimiz yüz milyarlara gelmeli demiştim. Bugün itibariyle BIST yüzümüz doksan bir nokta iki civarında, doksan bir nokta iki milyar civarında bir hacim yapmış oldu. Bu çok değerli. Neden? Bugün hisse ismi vermek istemiyorum ama bir hissede özellikle zamanda bültenime, yani bu hafta içerisinde bültenime girmiş bir hisse senedi de aynı zamanda üç dört kere gir çık, sat yukarıda alttan geri alabil, sat yukarıda alttan geri al ve böylelikle hem kar et hem lot arttır. Ve gün sonunda da yine aldığım noktada yukarıda kapattı. Lotum artmış oldu ve yarın itibariyle pozitif hareketlerin devamı durumunda ciddi bir kar elde edeceğiz. Bunun işte karşılığı ki bugün zaten bültende gelen yorumları da paylaştım. Hemen hemen herkes böyle güzel karlılıklar elde ediyor. Çünkü zaten güzel bir ivme var ama bizim özelliğimiz şu arkadaşlar. Milleti dolara kırk lira olacak, altın işte iki bin beş yüz lira olacak, gram altın iki bin beş yüz lira olacak diye gaz verdiler. İnsanları borsalarda diplerde, R S I on ikilerde, on üçlerde, Kardemir on iki on üç liralarda, bilmem X şirketlerini, bankaları sekiz liralarda, dokuz liralarda maalesef insanlara sattırdılar ve oradan altına döndürdüler. Maalesef altında da marj açıldı. iki liralık bir marj var arkadaşlar. yirmi bir liradan euro alıyorlar, yirmi üç buçuktan sana satıyorlar. Sen burada hangi marjla para kazanacaksın? Maalesef kötü hüstatların, kötü analizcilerin yönlendirmeleri neticesinde insanlar borsadan koptu. Evet sen kardeşim bugün para kazanıyorsun belki ama bizim videolarımızı takip ettin. Doğru zamanda sattın, alttan aldın. Doğru zamanda maliyet çektin. En azından sabrettin ve bugünün karşılığında sen zararını yavaş yavaş, hatta ne yavaşı, hızlı hızlı kurtarıyorsun. Ve bu bizim için çok değerli. doksan bir milyar hacim bizim için e, trade imkanı sunuyor ve bu anlamda da bir hisse senedinde üç dört kere Alsat yaparak belki günün sonunda yüzde onun üzerine bir marj yakalatıyor. O yüzden çok önemli. Ama bu değildi. Yani sadece hacmin artması değil arkadaşlar bana bu tweet'i attıran. Bunu attıran şey benim burada dün videomda canlı yayınımız altmış tane hisse analizi yaptığımız canlı yayınımızda burada dört bin sekiz yüz elli kanalın kırıldığı takdirde borsa düşeni kırmış olur ve hareketlilik açısından yeni bir trend başlar. Evet, bu şimdi bazı arkadaşlar bu durum yanlış anlıyor. Diyor ki ya hocam işte gaza gelmeyelim. Ya gaza gelmeyelim diye bir şey var mı? Yok işte yüzde üç yukarı sonra aşağı. Ya sen e, bazı şeyleri okuyamadığınızdan dolayı böyle konuşuyorsunuz arkadaşlar. Benim burada işte bak şurada yüzde üçten fazla kar edildi. Bak burada göstereyim hatta BIST yüz günü yüzde sekize yakın bir karla kapattı. O gün böyle heyecanlı değildim. Değildim çünkü seçim vardı. Değildim çünkü trend düşen kırılamamıştı. Ama benim için buradaki yüzde sekizdense bugünkü yüzde üç çok daha değerli. Çünkü burada bir düşen kırıldı ve yukarı yönlü trend ihtimali mevcuttur. O yüzden de endeksimiz açısından bam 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 dediğimiz gibi yolumuza devam edeceğiz ve yatırımlarımızı sürdüreceğiz. Ha, düzeltmeler gelecek mi? Gelecek. Tabii ki gap'ler var, kapanacak. Bunlar ayrı senaryolar. Ama özellikle bazı beklentiler var, onu paylaşmayacağım. Yani bazı duyumlar vesaireler, bunlar borsamıza önemli derecede pozitif yansıma ihtimali var. O yüzden de zaten bu gap'li hareketler oluyor. Ha, bankacılıkta gap var veya endekste gap var. Hiç önemli değil arkadaşlar. Borsamız o kadar ucuz kaldı ki bu tepkileri, bu pozitif ılımlı hareketleri ve tepkileri yukarı yönlü sert yapıyor. Bu da normal. Evet, şimdi sizlere çok ama çok önemli bir analizde bulunacağım. Bu gerçekten bir beklenti analizidir. Tamamıyla önceki durumlardan, yani geçmişi kullanarak geleceğe bir vizyon çizme analizi olacak. Burada öncelikle söyleyeceğim, hiçbir yatırım tavsiyesi kapsamında değil. Hatta bugün kendim dahi alamadım. Belki yarın ihtimal, yani yarın bu potansiyeli verirlerse kendim de bu analize birazcık yüklü olmamak kaydıyla bir miktar yatırım yapmayı planlıyorum. Yani aslında yor analizci olarak sizlerle beraber aynı sıfır sıfır başlayacağız bu piyasaya. Bunu da net bir şekilde söylüyorum. Bu ama dediğim gibi ister alırsın, ister hiç almazsın, ister tutarsın tutmazsın, umurumda bile değil. Ben sadece analizimi paylaşırım. Sen de kendi süzgecinden geçir ve kararını ver. Evet, bu kadar anlattığım hisse analizim Yeşil Yatırım Holding olacak arkadaşlar. Şimdi Yeşil Yatırım ve Yeşil işte yapı var, Y yapı var biliyorsunuz. Yeşil'in üç tane şirketi olması lazım. Aynen. Yeşil Gayrimenkul, Yeşil Yapı ve Yeşil Yatırım Holding. Bunlar e, borsada çok sığ tahtalardır ve genellikle de bir anda bir potansiyel bir parlama yaparlar. Ardından da aylarca düşen trendde kendini unuttururlar ve muhtemelen de birçok insan şu an Yeşil Yatırım'ı görmüyor. Görmemekte de bir miktar haklılar. Çünkü şunu söylemem lazım. Bu beklentiyi paylaşırken tamamen teknik unsurlara göre ve belirli beklentilere göre, hikayelere göre fiyatlamasını beklediğimi paylaşacağım. Ama bu tahta finansal açıdan, temel açıdan baktığımda öyle çok da iyi bir şirket değil. Hatta onu şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Öncelikle temel analiziyle başlayalım. Yeşil Yatırım'ın şu an itibariyle temel finansal oranlarına baktığımızda iki yüz on beş milyon sermayeli, dört yüz yedi milyon öz sermayeli, sekiz yüz milyon piyasa değeri olan bir şirket. Böyle e, açıkça söylemek gerekirse küçük çaplı kendince bir şirket diyelim. Zaten yüzde seksen sekiz nokta yedisi halka arz edilmiş bir şirket. yüz doksan milyon lotu var ve maalesef karlılığı üç yüz altmış altı bin lira arkadaşlar. Yani bir araba satsan e, bir milyon kar edersin <laughs> ama yani karlılık çok düşük. Buna bir şey söylemiyorum çünkü bu şirketteki finansal durumlar farklı. Zaten F K sayılamayacak kadar yüksek. Maalesef çok yüksek bir F K oranı var. P D D oranı ise iki civarında. Bu kabul edilebilir bak. Defter değerinin iki katı bir piyasa değeri kabul edilebilir. Bu şirket şu an iki milyar lira piyasa değeri olsaydı pahalı olacaktı. Defter değeri üzerinde beş e, kat bir piyasa değeri olmuş olacaktı. O açıdan birazcık pahalı olabilirdi ama F K'ya bir şey söylemiyorum. Çünkü geleceği fiyatlayabilecek, gelecekte kar edebilecek bir şirket ama P D D oranı normal, kabul edilebilir. Dediğim gibi üç yüz altmış altı bin lira kar çok düşük bir kar ama belki ileride bunları arttırırlar. Dediğim gibi bu şirketle ilgili analizimi zaten şimdi yapacağım. Bu analizimi teknik duruma ve beklentilere göre yapacağım. Bu beklentilerle ilgili durum şudur arkadaşlar. Öncelikle e, bu şirketin bakın önceki hareketlerine bir bakalım. Bu trendin başladığı nokta, hatta şunları kapattığımızda iki bin on yedi Ocak'ta başlayan bir hareketlilik var. Bunu iki bin on sekiz Şubat'ta, yani bir, bir sene bir ay civarında, on üç ay on dört ay civarında fiyatlamışlar. Nereden gelmiş? üç kuruştan şirket bir lira elli kuruşa kadar bir trend yakalamış bir senede. Sonra yıllarca iki bin on sekizden ta iki bin yirmilere kadar iki senelik bir süre zarfında yatayda çanağı bile tamamlayamamış. Ardından Mart'ta Covid'le beraber düştükten sonra bir toparlama yapıyor ve Eylül iki bin yirmide bir hareketlilik, bir rally hareketi daha başlıyor. O da nereden başlıyor? altmış sekiz yetmiş kuruştan arkadaşlar on iki liralara varan bir hareket başlatıyor Yeşil. Bakın iki sene çanak sürmüş, ardından trend gelmiş. Şimdi iki bin yirmi bir Ocak, iki bin yirmi üç Ocak, bir sene pardon iki senelik bir süre zarfı var. Artık buradan sonra bir rally gelebilir mi? Bunu konuşacağız. Bu iki bin yirmideki rally'nin sebebi neydi? Ona da geleceğim. Arkadaşlar bu kanalda zaten bir şey konuşuluyorsa öyle aa, havadan sudan değil. Belirli verilere dayandırılmadan, belirli beklentiler konuşmadan asla bir fiyat vermem. Asla bir beklenti paylaşmam. Paylaştıklarımda takır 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 gidiyor. Gitmeyenler de elbette zamanı bekliyor. Özellikle Eylül-Ekim bandına kadar hedef verdiklerim de var. Onların da gideceğine inanıyorum. En yakın örnek Burçelik'tir. kırk kırk yedi bandında verdiğim Burçelik bugün yüz yirmi lira civarında hareket ediyor. üç katına gitmiş durumda. Yani öylesine konuştuğumuz hisse senetleri değil. Kanal İstanbul'la ilgili biliyorsunuz iki bin yirmide acayip bir gündem vardı. İşte Cumhurbaşkanı tarafından sürekli Kanal İstanbul'u yatırım yapacağız, Kanal İstanbul'da kararlıyız tarzında açıklamalar yaptığında Yeşil Yatırım'ın da söylentiler ve genel itibariyle beklentiler açısından oradaki arsa durumları, yatırım durumlarıyla ilgili bir potansiyel oluşuyor. O yüzden de o dönemde bakın Eylül iki bin yirmide gelen ee, şöyle gösterelim, Aralık, Kasım, Eylül'de bakın Kanal İstanbul kaosu oralarda başlıyor. Eylül dönemlerinde özellikle başlıyor. Eylül'de de burada gördüğünüz gibi Eylül'ün başında bir hareket başlıyor ve çok ciddi bir rally geliyor. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın seçim döneminde, son seçimin hatta son iki gününde, hatta seçimden sonra bakın gördüğünüz gibi bir gün önce, bir gün önce, iki gün önce tarzında sürekli haberler başladı. Kanal İstanbul'la ilgili bakın Erdoğan defalarca uyarılan Kanal İstanbul'da ısrarcı. İşte Kanal İstanbul manzara konutlar için dev sözleşme. Kanal İstanbul projesi. Kanal İstanbul işte çağrısı yapmış vesaire. Yani burada tekrardan bir Kanal İstanbul konuşulmaya başlandı. O yüzden de Yeşil'de bir hareketlilik gelebilir mi? Ve bu hareketliliğin fiyatlaması nerelere kadar gider? İşte onu konuşacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şirketin son iki günde yaptığı hareket ortada. Çok sağlam hareketler yapıyor. Bunu bir kere daha yapmıştı. Hani öyle demeyin, aa gap'li gidiyor falan demeyin. Şirket yüzde yüz yetmiş civarında bir fiyatlama yapmıştı şuraya kadar. Orada bile bıraktığı gap'ler ortadadır. Sağlam giden bir tahta. Şimdi aynı serüvene tekrardan başladı. Yükselen kanalda özellikle dört otuz üç kısa vade açısından söylüyorum, beş yirmi bir ve beş doksan dört kanallarına doğru hareketlilik gelebilir mi? Gelebilir. Dediğim gibi R S I'yi böyle doksan beşlere kadar çekebilen bir şirket e, ve düzeltmelerle bunu da sürdürebilir. Özellikle eğer Kanal İstanbul'da e, ciddi adımlar atılmaya başlanırsa bu şirketin iki senede bir yaptığı bu trend direnç te-, testleri, yani bundan önce de gördüğünüz gibi, hatta onu da gösterelim arkadaşlar. Şuradan yüzde üç bin beş yüz, şuradan yüzde dört bin. Eğer buradan da bu hareketlilik başlar ve yukarı yönlü trend devam ederse burada da yüzde iki bin civarında bir kar ihtimali var. Ben tabii ki şunu söylüyorum. Arkadaşlar bu şirket şu an üç lira. Bahsettiğimiz trend dirençleri seksen lira. Eğer burada giderse daha hızlı gitse altmış altmış beş bandına kadar gidebilir. Şimdi burada inanın bana otuz kuruşken bu şirket, ben size deseydim ki bu şirket on iki lira olacak. Ya hadi git işine kardeşim, altmış kuruş desen anlarım. bir lira desen anlarım. iki lira desen hadi onu da anlarım ama on iki lirayı anlamam kardeşim. Veya bu şirketi size kırk kuruş, daha doğrusu dört kuruşta söyleseydim arkadaşlar bu şirket bir lira yetmiş kuruş olacak. Ya hadi oradan kardeşim ne anlatıyorsun derdiniz, değil mi? E şimdi üç lira olan şirkette yetmiş lira olur dediğim zaman aynı senaryoyu anlıyoruz. Aynı senaryoda aynı tepkileri veriyoruz. Evet, şirket dediğim gibi finansal oranlar açısından pahalı bir şirket ama beklenti fiyatlamalarına başladıklarında özellikle spek yükseltildiği takdirde yükselen trendde başka noktalara gider. Ben eminim bu tahta ile ilgili şöyle bir durum olur. Eğer bu tahta hareket eder, yedi liraları sekiz liraları gelirse o zaman e, bültenimize sorulmaya başlanacak. Hocam bir yeşile bakar mısın yayınlarda, bültenlerde diyeceksiniz. Ben bundan eminim ama ben bunu gidip ta sekiz dokuz liralara giderse almanızdan ziyade bir miktar. Bakın arkadaşlar bu tahta sığ bir tahta. Kademeleri boş. Yüklü alımlarla aman işte multimilyoner olayım, e, seneye Acun'la kapışayım, bununla uğraşmayın.
Ufak mesela paran yüz bin lira mı? At yirmi bin lira. Fazla atma. Eğer bu tahta zaten giderse çok ciddi para kazanırsın. Ama yüz bin lira mı atayım? Ha, buradan çok para kaybeder misin? Ona da gelecek olursak arkadaşlar bu tahtanın yani ee, trend olarak baktığımda iki doksanların altında çok fazla görünmüyor. Ee, çok kötü endekste, yani Allah korusun savaş vesaire çıktığı durumda belki altına doğru verebilir. Onun haricinde bu tahtanın zaten trendi bu işte nereden baksanız altı senelik trendi kırılmamış. Onun da desteği iki doksan. Hani e, ben size burada R S I bilmem nerelere gitmiş tahtada anlatmıyorum. Daha R S I altmış beş bandında, düzeltmeler de gelse de e, çok büyük düzeltmeler geleceğini düşünmüyorum. Hani yarın itibariyle dediğim gibi kademeli olmak kaydıyla yüklü alımlar yapmadan özellikle sermayenizin yüzde onu yüzde yirmisi civarında yatırımlar yaparak değerlendirebileceğiniz bir hisse senedi. Ben bunu teknik analizim doğrultusunda ve son dönemlerde konuşulan konuların iki bin yirmi ile aynı olmasından dolayı, iki bin yirmide bu tahtanın yaptığı ralliden dolayı eğer iki bin yirmi üçte de bir ralli getirirse çok ciddi bir prim yapabileceği için yine siz değerli takipçilerimizle ve dostlarımızla paylaşmak istedim. Dediğim gibi arkadaşlar, bir kere olmuş, bir kere daha olmuş. Neden üçüncü kez çekirge sıçramasın diyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Toparlayacak olursak arkadaşlar, Yeşil Yatırım cari oranları iyi bir şirket değil. Şu an için doğru düzgün kar açıklayabilen bir şirket değil. Hikaye şirketi, hikayesiyle hareket edebilen bir şirket. En büyük hikayesini Kanal İstanbul olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili ee, zaten belirli noktalarda analizleri de gösterdim, haberleri gösterdim. Beklentilerden dolayı da yukarı yönlü trendi sürdürebileceğini düşünüyorum. Yine de hocam ben daha sağlam tahtalar istiyorum diyorsan kanalı takip et. O baba şirketlerle ilgili de potansiyelleri paylaşıyorum. Asuzu'yu paylaştım. yüz otuz liralardaydı arkadaşlar paylaştığımda. Özderici üç liralarda paylaştım. Bunların hepsini sizlerin önünüze veriyorum. Ama Yeşil Yatırım da bir potansiyel midir? Potansiyeldir. Şimdiden söylemiş olalım en azından. İki tavan daha gittikten sonra almanızdan ziyade şimdi ufak ufak alımlar yapabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.